Atık malzemeyi bir araya getiriyor, teknolojik araçlar üretiyor. 14 yaşındaki küçük Mucit, hava ve kara araçlarının maketlerini tasarlıyor. Burası Hakkari'nin Derecik ilçesine bağlı Yeşilova köyü.
Aslında bir helikopter yapmak istemiştim. Yaptığımda başarılı oldum ve merakım daha da arttığı için bir başka şeyler yapmak istedim. Hep yaptım, böyle başardım.
Bugüne kadar helikopter ve güneş enerjisiyle çalışan araçlar üreten Aram Kaynak, çalışmalarında atık malzeme kullanıyor.
Yolda bir şeyler görünce, eğer elektronik şeyler görünce alıyordum. Böyle üstündeki bütün plastiği çıkartıyordum. Sonra elektronik şeyleri çıkartıp motorları ya da ne varsa anakartlar, kumanda çeviriyordum ve arabalara ya da helikopterlere. Bir tane drone yaptım ama drone pek uçmadı, düştü.
8. sınıf öğrencisi Mucid'in hedefi Teknofest'e katılmak.